Bak yine aynısını yapıyor, bak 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 bak.
Kendimize göre bir kural edinelim. Sağdan geçmek kesinlikle olmasın.
Saçı ne yaptın?
Nasıl olmuş?
Bok gibi olmuş.
Hamit kaza yapalım gel.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün İnlice veya Marmaris'e gideceğiz. Herkes R25. Bir ben varım. <laughs> NK 250 ile horozların içindeki tavuk gibi kalacağım ama hızla işimiz yok bizim ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi o zaman buluşma yerinde görüşürüz. Ne yapıyorsun kanki? Aha, horoz tavukların yanında tek horoz ben kalmamışım. Bakayım. Lastik şimdi daha büyük görünüyor.
Aynen kanka, önceden babuç gibi bir şey vardı.
Ben 600 lira almaya gidiyorum. Bunu almıyorum ben. Gene Yamaha 600 alacağım ama 3-5 aya.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Grupta eksik var mı? Başka motor gelecek.
Benim bildiğim yok.
Çıkıyor. Ya yıkamadın mı sen motoru? Yok.
Çıkıyorum ben yavaştan. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Çok rüzgar var lan. Kask uçup duruyor ya.
Birader yolda kamera düşüyor yazdım koyayım ya.
Kamera gidiyor abi.
Hava basmadı mı pişman oldum. Tam bir elle giriyorum. Öyle tutuyorum gitmesin diye.
Kanka motoru sıkıyorsun bacaklarınla. Sık. Sıkmazsan titriyor motor. Sık.
Geçin geçin. Bak yine aynısını yapıyor, bak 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 bak. Abi hava yok hava. Gelemiyorum. Hava yok a**ım lastiğinde hava.
Petrolden bir şeyler alırız istersen.
Amin. Efendim abi? Fethi. 152'ye geliyor. Direksiyon böyle böyle. Abi gene yapmaya başladı bak. Basamıyorum ki amına koyayım.
Kendimize göre bir kural edinelim. Sağdan geçmek kesinlikle olmasın.
Milletin motoru tertemiz, bir de bak Allah aşkına. Şuna bak. Arazi motoru sanki koyayım. Sanki de zincirde de yağ yok. Lastikte de hava yok.
Zincirde ya.
He?
Zincirde benim de ya.
Abi ver kolayı, ben içime sokayım kolayı. Yavaş gidin yalnız. Dur ben sokarım onu. Sen sokma kanka.
Bu zevki bana bırak.
İleride radar var.
Oğlum bu çocuk nasıl giriyor böyle ya? <laughs> Abi bu kamera gene mi yamulmuş ya? Amına koydum. Tabii bir şeyiniz yok. Tutsana gel şunu bir.
Bana açtırmış lan. O bana açmış lan. Ulan o bana açtırmış.
Oğlum fan var bunlarda.
Kolay kolay ısınmaz da bu adam az.
Kapatma kapatma. Fan biraz çalışsın mı?
O zaten otomatik el çekiyor.
Ha fan çalışsın, ha motor ısınıyor.
Adam haklı dedi.
Oğlum adam çöpe atıyor zaten.
Ne oldu lan? Bizi buraya getirdi.
Madem şey hep beraber.
Evet arkadaşlar. Grubumuzun adı Kafana Göre Sür. Yani boşa değil. İstediğimiz yere istediğimiz şekilde gidiyoruz. Bir Bodrum yapalım dedik. Sonra boşver geç olacak diye döndük. Bu sefer çarşı. Nereye gidiyor bu can ya? Ne kadar çok kamyon var ya. Hepsi Ölüdeniz'e mi çıkıyor? Saçı ne yaptın?
Nasıl olmuş?
<laughs> Bok gibi olmuş. <laughs>
Para verdim ben ona.
He?
Para verdim ben ona, kendine gelecek
Yanıyor değil mi?
Zaten kısaydı. Ey Hamit, bana motor ne zaman alıyorsunuz kanka hediye olarak?
Bak şu an alıyorum bak.
Hamit kaza yapalım gel.
Her delikanlının bir gelişi vardı. Kaza yapmasak bari ya. Her buluştuğumuzda bir olay oluyor. Bakalım bugün ne olacak. Lak lak giriyoruz bütün çukurlara. Allah affetsin artık. Aman ha kodum. Allah'ım ya Rabbim ya. Benzin bitmese bari. Bir ceza yersek hepimiz yiyoruz. Çocukların aklını aldık biraz. Aman koyayım. Ceza yiyebilirim.
Niye?
Polis solladım ya. Dağıt dedi.
Sana mı seslendi o? Oğlum ben varken bir kere bir boka karışma yeter.
Dayı nasıl bakıyor ya. <laughs> Sikeceğim ama. Abi bu kadar niye basıyorsunuz ya?